Yeah, dinle. Yeah. Dinle hayat, yoruldum pisliklerinden. Yazmaya başladım dertleri çok daha derinden. Bıraktım hayat şimdi izliyordur gerimden. Ruhumu dinledim ve vazgeçtim tenimden. Yaradan hariç kimsenin önünde eğilmem. Hedef al beni, ölümüm olmayacak elinden. Topladığım umutlar kayıp düştükçe elimden. Kovulmadım, kaçtım kendim kendi evimden. Özgürlükçü ruhum anlamıyor lanet emirden. Yalnızlık korku dolu, yalnızlık yenilmez. Öyle kolay değil olay, ben boşuna yenilmem. Daha yeni başlıyor bu dinlediğin serüven. İşim benim yalanları taramak, adalet hakkı aramak, ölme işe yaramak. Korkuları karamak, inan yok ki hiç dayanak. İstediğin şey kafamda, sen üzerimi arama. Çünkü beynimdeki hayallerim Tebriz'ime sığmadı. Üzgünüm, durduramam ben hayaller kurmayı. Söz verip kendime unuttum bayağıdır tutmayı. Ezele kadar sesleneceğim yolumda durmayıp. Bildiğim ki asi ruhum istemez ki susmayı, susmayı. Boş beyinle kağıda mürekkep kusmayı. Elimle tutmayı, ilhamlarımla buzları eritmek. Bırakmak boş hayaller kurmayı. Her gün dönen aynı şeyi tekrar tekrar duymayı. Yumruğumu sıkmayı, ah duvara vurmayı. Kabili katil eden o suçlu kurbanı. Her zaman başladığım yerde kendimi bulmayı. Ruhum rüzgarlarla uçtu, rüyalardan kalk. Hayat uçsuz zindan bu gün dünden fazla yaşa.